Merhaba arkadaşlar, size menengiç kahvesi yapacağım. Şöyle göstereyim kahvemi. Bu biraz katı ve yağlıdır. Şöyle bir kaşık alıp fincanıma atıyorum. Bir fincanda sütümü ilave ediyorum. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Bunu da kısık ateşte eriyene kadar böyle karıştıra karıştıra yapacağız. Eriyene kadar karıştıracağız. Kahvemiz eridi. Kaynamaya başlıyor. Şimdi servisini yapacağız. Şimdi kahvemizi indiriyoruz. Bol kıvamlı oldu. Şu anda servise hazır. Afiyet olsun.